Merhaba arkadaşlar, Bizle Çöz kanalına hoş geldiniz. Bugün olasılık konusunu işleyeceğiz. Olasılık dediğimiz bir olayın gerçekleşme olasılığı. Burada bazı tanımlar olacak. Bir deney sonucunda bir deney sonucunda meydana gelen meydana gelen tüm çıktıların kümesine örnek uzay denir. E ile gösterilir. Bir başka tanımımız, örnek uzayın her bir alt kümesine olay denir. Örnek uzayın her bir alt kümesine olay denir. Gerçekleşmesi mümkün olmayan olaylara olmayan olaylara imkansız olay imkansız olay denir. Mesela zara attığımızda üst yüze yedi gelme olasılığı yoktur. Çünkü zarın üzerinde birden altıya kadar sayılar vardır. Bir diğer tanımımız E örnek uzayına kesin olay denir. Olması kesin, ihtimali bile yok. yüzde yüz olacak yani. A ve B aynı örnek uzayda iki olay olsun. A kesişim B eşittir boş küme ise A ve B ayrık olaylardır. A ve B ayrık olaylardır.
E örnek uzayına ait bir A olayının olma olasılığı P A ile gösterirsek S A bölü S E olarak hesaplanır. Yani istenen durum bölü tüm durum ile hesaplanır. Yine A ve B E örnek uzayının alt kümeleri ise A veya B'nin gerçekleşme olasılığı P A artı P B eksi P A kesişim B ile hesaplanır. Yine A üssü olayı A olayının gerçekleşmeme olasılığı ise P A artı P A'nın tümleyeni birdir. Evet. Bu bilgilerle birkaç soru çözelim. Örneğin bir madeni paranın ard arda iki kez atılması deneyinde örneklem uzay aşağıdakilerden hangisidir?
A, E örneklem uzayı, yazı yazı, yazı tura, tura, tura. B, E örneklem uzayı, yazı yazı, yazı tura, tura yazı ve tura tura. C, E örneklem uzayı, yazı tura, tura yazı. D şıkkında E örneklem uzayı, yazı yazı, tura tura. E örneklem uzayında E, örne E şıkkında örneklem uzay, yazı veya tura denilmiş. Burada paranın n defa ard arda atılması veya n tane paranın aynı anda havaya atılması deneyinin örneklem uzayı iki üzeri n şeklinde hesaplanır. Çünkü bir para için ya tura ya da yazı diye iki durumu vardır. iki üzeri n genel formül olur. Burada iki tane para atıldığı için iki üzeri ikiden dört tane örneklem uzay olacak. Örneklem uzayın dört tane elemanı olacak. Bu şıklardan da baktığımızda Bursa şıkkında dört eleman var. Ya yazı yazı, ya yazı tura, ya tura yazı ya da tura tura gelmek zorundadır. dört tane olduğu için cevabımız Bursa olacak. İkinci bir örnek. üç beyaz ve beş mavi bilye bulunan bir torbadan bir tane bilye çekme olayının örnek uzayının eleman sayısı kaçtır? A beş, B sekiz, C on iki, D on beş, E on sekiz. Bir tane çekeceğimiz için ya beyazlardan biri ya mavilerden biri, yani üç artı beş, sekiz durumumuz var. Örnek uzayımızın eleman sayısı da sekiz olacaktır. Üçüncü bir örnek yazacak olursak, iki basamaklı doğal sayılar arasından rastgele biri seçiliyor. Seçilen sayının yedinin tam katı olma olasılığı. Tam katı olması olayının eleman sayısını soralım. Kaçtır? Evet, burada olasılık şeklinde değil de direkt istenen durum sayısı sorulmuş. yedinin tam katı olması için doğal sayılar on dörtten başlar. yirmi bir, iki basamaklı doğal sayı, yirmi sekiz nokta nokta en son on dört kere yedi doksan sekiz olur. Buradaki terim sayısı da son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir diye hesaplanabilir. seksen dördü yediye bölersek on iki, bir daha on üç. on üç tane olacaktır. Yeni bir örnek. A ve B E örnek uzayına ait iki olaydır. Buna göre Aşağıdakilerden hangileri doğrudur? A değil, öncüllü verilmiş. bir. P A artı P A'nın tümleyeni birdir. iki. A kesişim B eşit değil boş küme ise A ve B ayrık olaylardır. üç. P A sıfır ise A imkansız olaydır. Evet, baktığımızda hangileri doğru demiş. A ile A'nın olmama olasılığı birdir. Bunu zaten özellik olarak konunun başında söylemiştik. Kesişim boş küme değil ise A ve B ayrık olaylardır demiş. Ama burada diyor ki kesişimlerinde bir tane en azından eleman olsun. O zaman bunların ortak bir elemanı vardır. Ayrık değillerdir. Yanlış. P A sıfır ise A imkansız olaydır. Doğru. Demek ki gerçekleşmesi mümkün değil. Burada bir ve üç doğru cevap olacak. Yeni bir örnek. Yalnız A, B ve C katlı atlarının katıldığı bir yarışta A atının yarışı kazanma olasılığı B atının yarışı kazanma olasılığının iki katı, C atının kazanma olasılığının üç katıdır. Buna göre bu yarışı B atının kazanma olasılığı.
kaçtır? A iki bölü on bir olsun. B üç bölü on bir, C dört bölü on bir, D beş bölü on bir, E altı bölü on bir. Burada A, B, C'yi şöyle yazacak olursak A atının yarışı kazanma olasılığı B atının yarışı kazanma olasılığının iki katıymış. C atının da üç katıymış. O zaman biz A'ya altı K dersek C iki K olacaktır. B de üç K olacaktır. Çünkü A atının yarışı kazanma olasılığı B'nin iki katı, aynı zamanda C'nin de üç katıymış. Bütün ihtimalleri toplarsak on bir K oluyor. Burada B'nin ihtimali de üç K oluyor. Sadeleştirdiğimiz zaman üç bölü on bir olarak bulmuş oluruz. Yeni bir örnek. dört, altı, on iki, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi sekiz, otuz sayıları arasından rastgele seçilen birinin bu sayıların ortalamalarından büyük olma olasılığı kaçtır? bir bölü dört, üç bölü sekiz, bir bölü iki, beş bölü sekiz, üç bölü dört. Evet. Öncelikle bunların ortalamalarını hesaplamalıyız. Toplayacak olursak on, yirmi iki, kırk, altmış, seksen iki, yüz on, yüz kırk. yüz kırkı iki, dört, altı, sekiz, sekize bölecek olursak yüz kırk bölü sekiz. iki ile sadeleştirirsek yetmiş bölü dört, otuz beş bölü iki. Buradan da on yedi buçuk olacak ortalama. Bu sayıların ortalamalarından büyük sayılar on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi sekiz, otuz. beş tane sayı var. beş bölü toplamda da sekiz sayı olduğu için beş bölü sekiz olarak cevabımız bulunmuş olur.
Yeni bir örnek. A kümesi A, B, C, D kümesinin alt kümeleri ayrı ayrı kartlara yazılarak bir torbaya atılıyor. Bu torbadaki kartlardan biri rastgele seçildiğinde kartta yazan sayının kartta yazan kümenin yazan kümenin iki elemanlı bir küme olma olasılığı olsun. dört elemanlı bir kümenin alt küme sayısı iki üzeri dört, on altı tanedir. iki elemanlı alt küme sayısı o da dördün ikili kombinasyonudur. Bu da iki adım geri atarak hesaplıyorduk. altı. Buradan olasılığımız P A bölü P E idi. Ya da S A bölü S E diye göstermiştik. Burada E'nin eleman sayısı on altı, A'nın eleman sayısı altı. Sadeleştirdiğimiz zaman üç bölü sekiz olarak bulunmuş olacak.